Hanımlar hepinize merhaba. Şahane bir ekose gömlek tunik modeli getirdim sizlere. Boy uzunluğumuz nedir Gülnur?
yüz on yedi santim.
yüz on yedi santim boy uzunluğumuz var. Önden düğmeli, yumuşacık, şöyle yakından göstereyim, yumuşacık yün efekt kumaştır. Ee, şöyle e, bilekten lastikli modelimi arkadan da göstereyim. Çok da cazip fiyata bu arada, kaçırmayın. İki renk seçeneğim var. Üzerimdeki bordo, bir de taba rengim var, onu da üzerimde görelim. Evet hanımlar, e, ürünümüz kapşonlu. Modelimi arkadan da göstereyim. Önden boydan düğmeli. Cepleri de mevcut yanlarında. Beden aralıklarımız otuz sekizden elli iki bedene kadar uyumlu çift beden olarak ilerliyor. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizleri bekliyoruz.